Merhabalar. Uyanış yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum değerli Müge Gabbott. Hoş geldin Müge.
Hoş bulduk Duygucuğum, nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Böyle seni ağırlayacağımı, senin öykülerini dinleyeceğim için heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Neler anlatacağım acaba? Sonunda neye karar vereceğim diye.
<chuckles> O zaman ben senin bendeki yerini, seni nasıl tanıyorum, nasıl biliyorum anlatarak başlıyorum. Sonra da zaten, e, öykülerinle devam edeceğiz. Müge ile kısa bir süre önce tanıştık. İsviçre'de yaşayan Türklerin bir araya getiren Social Touch Cenevre etkinliğinin organizatörlerinden biriydi Müge ve bizi Cenevre'de sıcacık ağırladılar. Çok güzel bir gündü. O günden sonra Müge ile temasımız hiç kopmadı. Hatta görüşmelerimizin sayısı giderek arttı. Ben Müge'nin peşini bırakmadım diyeyim.
<laughs> Estağfurullah.
<chuckles>
<laughs> Aksine ben bence o ama <laughs> yine de.
<chuckles> E, Müge, e, kariyer yolu anlamında İ K'da ilerlemiş bir mühendis. E, başarılı bir projenin sonunda İsviçre'ye gelişi ve İsviçre'de geçirdiği on beş yılda kariyer yolculuğunda geldiği nokta kesinlikle bir başarı hikayesi. Ayrıca dinlemek isterseniz Benay Durmaz Güner'in hazırladığı ve sunduğu İyi Ki Podcast serisinin ikinci ve üçüncü bölüm konuğu Müge. İçtenlikle dinlemenizi tavsiye ederim.
<laughs>
Hani buradan oraya geçebilirsiniz. <chuckles> E, Müge ile yaptığımız sohbetlerde inanılmaz vizyoner, zihni berrak, uzun ve kısa vadede ne istediğini bilen, ne istemediğini de bilen dolayısıyla yaralarının ve güçlü yönlerinin farkında olan, dünyaya ve insanlara verebileceklerinin neler olduğunu hem zihnine hem kalbine soran, bunun peşine düşmüş, İçindeki kız çocuğunun heyecanını ve enerjisini kaybetmemiş ve bunu gösterebilen mütevazı bir kadın gördüm. Yaklaşımını, sahici diyaloglarını çok sevdim. Yaptıklarına kalbini de koyabilen bir insan. Yani o insanlardan, e, en azından bende böyle hissettirdi. Benim çok yeni tanıdığım Müge'yi ben böyle özetleyebilirim. Senin söylemek istediğin bir şey olur mu Müge?
Bütün kelimelerimi unutturdun Duygucuğum. Gerçekten, eee, çok çok duygusal bir giriş oldu. Çok teşekkür ederim. Ne, ne mutlu ki bana kendimi sana doğru anla, anlatabilmişim. Her zaman nasip olmuyor. Evet, hikayelerim, birçok hikayem olabilir ama en değerlisi sanırım içten, içtenlikle olan hikayeler. O yüzden çok teşekkür ederim bu güzel giriş için. <laughs>
Ay, ben teşekkür ederim. O zaman hazırsan uyanış öykünü ya da öykülerini dinleyebiliriz. Mikrofon sende.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi ben buna tabii öncekileri de analiz ederek, malum mühendis dedin, ister istemez bir data analizi yapıyorum mecburen öncesinde.
<chuckles>
Ee, o yüzden ben de üç hikayeyle geldim. <laughs> Üç tane çıkarabilecek miyiz bu sürenin sonunda, bana ayrılan sürenin sonunda bilemiyorum ama zevkle anlatmak isterim. Bir tanesi bu, aslında ben bambaşka şeyler düşünüyordum bunu ilk konuşmaya başladığımızda ama son bir, e, son bir haftadır diyeyim, belki on gündür olan olaylar da aslında tetikledi farklı şeyleri anlatmamı. İlkini şöyle anlatmak istiyorum. Benim ilk uyanış hikayem uyanmadığıma uyanmak oldu. Yani şöyle, şöyle ifade etmeye çalışayım. O kadar böyle başıma gelen, bazılarını tesadüf olarak nitelendirebileceği konuları ben uzun süre gerçekten e, belki gönül gözünün kapalı olduğu şekilde e, algılamışım. Yani her zaman gönül gözüm açıktı aslında küçüklüğümden beri ama hayatın koşturması, başınıza gelenler, e, bir dur, durmak bilmeden çalışmanız vesaire. Hani sen dedin ya başta başarı hikayen, biz buralara kolay <laughs> gelmedik. Hani hakikaten, hakikaten çok yoğun dönemler geçirdiğim zamanlarda. Şöyle derdim eskiden. Aa bak ne kadar güzel tesadüf oldu falan. Ama artık mesela ilk bunu anladım ki hayatta hiçbir şey tesadüf değil. İyi ya da kötü, hani o anda o duygu durumunda iyi nitelendirdiğiniz bir şey kötü olabilir ya da kötü olduğunu düşündüğünüz şey veya başkaları tarafından kötü algılanan bir şey sizin için çok en iyi şeylerden biri olabilir. İşte ilk bunu fark etmekle başladı benim uyanış hikayelerim ve bütün o e, hayata bakış açım değişti diyebilirim. Çünkü artık inanıyorum ki hayatta e, gitmek istediğiniz ya da gitmek istediğini düşündüğünüz yol, ki o yol da her zaman farklılaşabilir. E, zevkle yürüdüğünüz sürece, e, farkında olduğunuz sürece, bilincinizi, zihninizi açık bıraktığınız sürece inanılmaz bir seyahat. Ve ben son belki hep iki sene diye yuvarlıyorum ama muhtemelen bunun bir güzel üç dört senesi var. Ben hakikaten buna çok önem veriyorum. Kişi olarak çok e, geçmişimle yaşamayan bir insanım mesela şu anlamda. Çok tabii e, iyi yaptığım şeyler kadar çok kötü yaptığım <laughs> şeyler de var. Bir o kadar da hatalarım da var. Ama hiç e, pişman ol, olmam geçmişimden. Yani onlar beni ben yapan şeylerdir. O yüzden de bir sonraki adımda hani neler yapabilirim? Daha iyi bile demeyeceğim. Hani iyinin tanımı neye göre, kime göre ama farklı ne yapabilirim? Beni ne iyi hissettiriyor? Ve bunları ben e, kendi enerjime, kendi hayatıma nasıl çekebilirim ile başladı. Bu da son, evet, son iki senedir çok yoğun. Ama ondan öncesinde de hep varlığını bildiğim ama bunu sonra düşünürüz diye ertelediğim bir konuydu açıkçası. Birincisi bu.
İkincisi için tamamen yine çok e, spontane bir şekilde e, bu hafta İstanbul'daydım. E, İstanbul'da çok uzun zamandır görmedim bir arkadaşımla yemek yedim. Gerçekten e, çok uzun yıllar geçmişti. Tabii böyle hani çok sıcak sıcacık sohbetlerde laf lafı açar ya. Böyle onu konuşuyoruz, bunu konuşuyoruz. Sonra ben kendimi şöyle bir hikaye anlatırken buldum. Benim nasıl mühendis ol- olduğumla ilgili bir hikaye. Yaklaşık yani kendim bildim bileli yedi sekiz yaşından beri. Ee, bunun da bir sebebi var tabii, ailede ciddi bir rahatsızlık, a-, abimin çok ciddi bir kalp rahatsızlığı vardı. Ben o yüzden küçükken kendi kendime doktor olmaya karar verdim. E, düşünün ki altı yedi yaşından itibaren aileye diyorsunuz ki ben doktor olacağım, bir de öyle az buz da değil cerrah olacağım diyorum. Yapacağım, doktor olacağım, bir de çıkacağım, okuyacağım da okuyacağım. Böyle gitti bu tabii lise yıllarına kadar. Lise sondayım artık, dershanelerdeyiz, işte sınavlar, başarı sıralamaları, netler vesaire gelmeye başladı. E, matematik, fizik her zaman iyiydi. Kimya görece iyiydi. E, biyoloji ama yok, olmuyor yani, ne yapsam olmuyor. Neredeyse yaptığım yanlışlar doğruların hepsini götürüyor noktadayız ve ben her seferinde e, bir türlü olduramıyorum, oldurasım da yok. Artık son zamanlarda şeye gelmeye başladım. Dedim ki ya nasıl doktor olacağım? <laughs> bu, bu konu nasıl, nasıl gireceğiz biz bu konuya? Ama tabii kaç yıldır aileni alıştırmışsın. Hani aile zaten belli bir şeye girmiş, havaya girmiş. İşte ailenin ilk doktoru olacaksın, işte yaşlılığımızda rahat edeceğiz de. Hani bütün, bütün o şeyi toplamışsınız üstüne. <laughs> Diyorsun ki tamam artık hani benim doktor olmaktan başka şansım yok. Ve dedim ki yok olmayacak, ben olamayacağım, ben mühendis olayım. Pat, patırtı kütür, patır kütür bir konu tabii aile içerisinde. Annem işte isyan eder, neden böyle değiştiriyorsun, bak ne güzel işte yapabilirsin falan. Ben diyorum ki yok yapamayacağım, belli yani gelişinden. Ay, biyolojiyi bir türlü, biyolojiyi daha anlayamıyorum, doktorluğa nasıl geçeyim vesaire derken eninde sonunda tabii tercih günü geldi. Biz o tercihleri yazacağız o kağıda. Ondan sonra ben başladım işte annemle oturduk. Onu yaz, bunu yaz, işte mühendislikleri yazıyorum. O araya doktorluğu işte tıpı sıkıştırıyor falan. Sonra da benim tercihler böyle karman çorman e, sayısal tercihler oldu. İşte okul sıralaması, o su bu su. Çoğu mühendislik olsa da içinde birkaç tane de tıp, tıp da yazdım. Ben bütün gece uyuyamadım. Sonra yattım, dedim ki ya tutarsa, <laughs> yani tamam ya, ya tıp tutarsa. Hani tamam kırmayalım diye yaptım anneme ama ya, yani tıp olursa ben ne yapacağım? Ondan sonra sabah kalktım tabii hıtır mıtır bütün o tıp tercihlerini sildim. Tekrardan sıralamayı yazdım. Annem hala bilmez. Ee, ve ben sadece tercihlerimi mühendislik olarak verdim.
E, tabii bu hikayenin konusu aslında bende yarattı etki. Bu hikayeyi anlatırken şunu fark ettim. Tam o anda onu söylediğimde ben aslında kendimi seçmeyi ilk on yedi yaşında öğrenmişim demek. Bu kadar büyük bir kararı, e, herkesin hani baskı diyemeyeceğim, bir baskı yoktu ama kendi kendime yaptığım bir baskı vardı. Bir söz vermişim kendime. Bunca zamandır bu yol üzerinde ilerlemişim. Kolay bir şey değil onca yıldan sonra rotanızı değiştirip başka bir yolu seçmek. Ama kendimi dinlemeyi öğrenmiş ve ilk seçimimi sanırım hayatta hatırladığım en bilinçli seçimi orada yapmışım. Ve mühendis oldum nitekim sonunda da.
Üçüncü ne Müge?
<laughs> Üçüncü daha klasik Duygucum. Yani kurumsal hayattan kendi işime dönmek. Ama bu herkesin anlattığından biraz daha farklı sanırım. Yine beni şaşırtan hikayeler içerisinde. Ben tabii insan kaynakları profesyonelim. Çok uzun yıllardır e, kişilik test, yapmadığım kişilik testi, e, uygulamadığım farklı koçluklar vesaire kalmadı herhalde. Severim de böyle kendini analiz etmeyi, başkalarını analiz etmeyi, ekipleri vesaire. Dolayısıyla ben aslında çok haşır neşirdim tabii bu konuyla. Ama son e, işte kurumsal hayattan çıkıp kendi işime yönelme sürecinde ki bu böyle bir anda olmadı. Zaman alan, karar vermesi uzun süren bir süreç oldu. Öyle bir günde vermedim bu kararı. Bir koçluk aldım ve o koçluk içerisinde yine bir, bir kişilik testi yaptım. Her zamanki gibi standart. Ama çok farklı bir e, testti şu anlamda senin gerçekten güçlü yönlerine odaklanan ve bunun hakkında konuşan bir test. Hani tamamen e, diyor ki ilk beş güçlü yönün senin aslında halihazırda e, en iyi yaptığın işler. Peki bu da çok yeni bir konsept değil elbette. Ama şu e, beni çok farklılaştırdı. Dedi ki testte, yani testin yorumlamasında bu başta gördüğünüz işte en güçlü dediğimiz beş yönünüz aslında sizin e, genelde yeteneğinizin olduğunu fark etmediğiniz yönünüz. Dedim nasıl yani? Sonra tabii sonuçlar geldi ve gerçekten de öyle Duygucuğum, biliyor musun? İnanamazsın yani. Bazı şeyler var ki hani beynimde şöyle dönüyor işte, bir tanesi problem çözme yeteneği diye e, örneklerden biri olsun diye söylüyorum. Benim için mesela hani bir problem var. O problemi bana biri anlatıyorsa ben işte onun için neler, bütün o şunlar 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 olabilir. Sonrasında belki bunu yapabiliriz ama elimizdeki datayla en iyi çözüm muhtemelen bu deyip ilerliyorum. Şimdi bu bana o kadar doğal geliyor ki ve o kadar normal. Zannediyorum ki herkes de böyle oluyor. Hani insanlar nasıl bunu başka türlü çözemiyor noktasına geliyorum. Ve bunun mesela fark etmiş olmak ve bir diğer örneği, onu belki birazdan açarım. İnsanın güçlü yönlerinin aslında kendisine e, pek görünmediği yönler olduğunu fark etme. Bir uyanışım da buydu aslında ve ben o zaman E, şimdiye kadar belki çok da, e, üzerinde durmadığım, çünkü ne diyorsun ki kişi olarak ya zaten herkes böyle, senin için o kadar doğal ki bir şey öğrenmene gerek kalmamış, onun için bir çaba sarf etmemişsin, o senin doğal halin. Haliyle diyorsun ki herkesin doğal hali bu. E, o zaman dedim ki demek ki biz aslında kendi güçlü yönlerimizi daha çok tanıyıp ve bunları doğru bir şekilde kullanırsak, e, bu hayatta daha mutlu ve, e, yine tırnak içinde başarılı olma şansımız var. O yüzden her ne kadar birçok kişilik testi yapsam da bu test benim için bambaşkaydı. Çünkü ilk defa kendimin doğal yet- yetkinliklerini diyelim görme şansım oldu. Yani testin bir diğer, e, konusu da şuydu mesela. E, yine benim ilk, e, yetkinliklerimde diyelim, e, kişilere ilham olma. Okuduğumda asla inanmadım zaten. Hani, e, dedim yok artık daha neler diyorum. Yani kim beni niye dinlesin? Sonra o dönemde bu sefer algıda seçiciliğe başladım. İnsanların bana verdiği geri bildirimleri biraz daha dikkatli dinlemeye başladım. Bundan önce hiç almıyordum üstüme. Mesela şöyle yorumlar oluyordu işte ya Müge hani geçen işte birkaç ay önce konuştuğumuzda hani bana bu konuda şöyle şöyle bir şey demiştin ya, ben onu sonra onu bunu böyle yaptım zaten şöyle şöyle oldu. Ve insanların benim çoğu zaman asla hatırlamadığım, e, yorumları akıllarında tutup bazen kendi hayatlarına entegre ettikleri, bazen işte onun mesela orada o cümlemi kelimesi kelimesine hatırlayıp bak sen bana böyle demiştin hatırlıyor musun dedikleri zaman anladım ki demek ki bazı şeyler karşı tarafa o duyguyu geçirmişim ve hani ne mutlu bana ki ilham olabilmişim. Bu da mesela benim için gerçekten bir uyanış hikayesiydi. O yüzden artık mesela daha kolay anlatabiliyorum kendimle ilgili şeyleri. Daha içten ilişki kurabiliyorum. Çünkü biliyorum ki birilerine söylediklerim dokunabilir, faydalı olabilir, e, iyi gelebilir, e, örnek olabilir, ders alınabilir. Artık her neyse o kişinin oradaki duygu durumu ama, e, bu benim mesela iletişim kanallarımı daha çok açtı Duygu. Çünkü, e, biliyorum artık hani yok canım beni niye kim dinlesin, ben ne biliyorum ki zaten, e, noktasından çıkmış oldum. Bu da bana çok iyi geldi sanırım. E, senin başta yaptığın yorumlar konusunda da en büyük etken bu benim, e, farkındalığım oldu diye.
Hı hı. Çok güzel bir kendini keşif ve uyanış hikayesi olmuş bu. Testin adı nedir diye burada reklam yapmayalım ama sonra isteyenlerle paylaşalım belki.
Tabii, seve seve. Çok tavsiye ederim. <laughs>
<laughs> O zaman hızlı soru cevap bölümüne geçiyoruz. Hazır mısın?
Hmm, en korktuğum. Hiç değilim ama <laughs> buyur hadi bakalım. <laughs>
<chuckles> Hayatın bir renk olsaydı bu hangi renk olurdu?
Kırmızı. İlk aklıma gelen nedense o oldu.
<chuckles> En çok sevdiğin mevsim hangisidir ve mümkünse neden?
İlkbahar, çünkü her şey böyle cıvıl cıvıl başlıyor ya, hani daha çok başındasın, yeni geçiyorsun, güzel bir uyanış. Seviyorum ilkbahar zamanını.
Ne yapmaktan asla bıkmazsın?
Hımm, öğrenmekten. Ya, oku oku bitiremem yani. Ha, okurum daha devam ederim, dinlerim, vazgeçmem. <chuckles>
Ruhun en çok nerede dinlenir?
Hımm, tek başıma kalıp bir kitabı açmak için kahvemi koyduğumda sanırım. O böyle, eee, sıfırlandığı bütün seslerin, her şeyin ve bir sonraki adıma geçmeden önceki o birkaç dakika diyelim.
Çocukken en çok sevdiğin oyun hangisiydi?
Yakan top. Yakar top mu, yakan top mu olduğunu bilmiyorum ama bu. <chuckles> Böyle bir te- <chuckles> sürekli koşturuyordum o zaman da.
<chuckles>
Hiç değişmedim yani. <chuckles>
<chuckles> Ve son sorumuz, bu bölümün adı ne olsun, ne koyalım?
Heh. Hımm, bu bölümün adı. Emm Nelerden konuştuk? Uyanmaktan, fark etmekten, farkındalığın, farkındalıkla ilgili bir şey olsun bence. Bir düşüneyim. Eee, kendinizi keşfetmekten vazgeçmeyin belki. Böyle bir şey söyleyebilirdim.
O zaman bu şekilde koyulmuştur efendim is- ismi.
<chuckles>
<chuckles> Geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğin için Duygu. Çok güzel bir sohbet oldu. Her zamanki gibi seninle olduğu gibi. <chuckles>
O zaman bizi dinleyenler için de uyanışlarınız bol olsun diyoruz ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sevgiler, görüşmek üzere.